Kimler hayatında mutsuz oldu? Acı çekti. Mutsuzluk ve acı gayet normal bir şey mi? Neden normal olsun? Eğer zihnini sen yönetiyorsan normal olur mu? Aranızda mutsuz olmak isteyen var mı mesela? Eğer varsa mesela, ya ben mutsuz olmak istiyorum dersiniz ve kendinizi etkilersiniz, mutsuz olursunuz yani. Eğer mutsuz olmak istemiyorsanız, eğer bu organ sizinse ve siz etkiliyorsanız o zaman olamazsınız ki. Eğer siz etkiliyorsanız düşüncenizi ne olur? Mutsuz olur musunuz? Olmazsınız. Düşüncenizi başkası etkiliyorsa ne olur? Mutsuz olursunuz. O zaman bir şey fark ediyorsunuz ki bütün her şey sizinle ilgili. Her şey sizinle ilgili. Her şey sizinle ilgili olduğuna göre bir şey daha fark edin. Şu anda mesela ben neredeyim? Beni nereden seyrediyorsunuz? Sahnede. Hayır. Ben sahnede değilim şu anda. Tamamen sizin zihninizin içindeyim şu anda. Doğru mu değil mi? Okey. Benle ilgili bir bilginiz var mesela. Geçmişte gördünüz, bir yerde seyrettiniz, tanıştınız. O Sinan nerede? Zihninizde. Benle ilgili, gelecekle ilgili planlarınız var. O Sinan nerede? Zihninizde. Demek ki Sinan tamamıyla senin zihninde. Eğer Sinan'ın sana ne yapmasını istiyorsan, mutlu, mutsuz, zengin, fakir, kim yapıyor esasında? Sinan mı yapıyor, sen mi yapıyorsun? Sen yapıyorsun esasında. Sinan yapmıyor. Sinan sadece senin zihninde. Ve senin zihninde olduğuna göre bu zihin seninse Sinan kimin o zaman? Sinan sizin ya, eğer istiyorsanız. İstemiyorsun, alıyorsun, dışarı atıyorsun. Bu kadar basit. Tamamıyla bu kadar esasında. Ya çok basit bir şey konuşuyoruz beraberce. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Demek ki hiçbir kişi sizi mutlu ya da mutsuz etmiyor. Hiçbir kişi sizi başarılı ya da başarısız etmiyor. Sadece kafanızdaki algı bu esasında. Başka bir şey değil. O zaman benim sorumluluğum nedir? Düşünceden özgürleşmek gerekir. Eğer düşünceden özgür değilseniz o zaman ne olur? Artık o düşünce neyse sizi etkisine alır ve bir yere götürür. O zaman benim sorumluluğum iyi ya da kötü fark etmez, düşüncelerimden özgür olmaktır yani. Eğer düşüncenizden özgürseniz o zaman ne olur? Düşünceyle aranızda bir boşluk oluşur. O boşluk oluştuğu sürece siz o düşüncenin farkındasınızdır. Ve o düşünceyi nasıl istiyorsanız o yönde kullanırsınız. Şimdi yaşamınızda kimlerin hayalleri ve düşleri var? Hepinizin hayalleri ve düşleri olduğuna göre hayalleriniz ve düşleriniz nerede şimdi? Zihninizde. Hayır değil. Zihninizden çıkardınız. İleride bir gün ulaşabileceğinizi düşünüyorsunuz. Doğru mu değil mi? Yani zihninizin çok uzak bir noktasına doğru taşıdınız onu ve ileride bir yerde ulaşacaksınız. Niye taşıyorsunuz?
Niye uzakta bir hayaliniz olsun ki? Eğer zihninizdeyse bu hayaliniz, zihninizin bu hayali tam olarak başarması için neye ihtiyacı var? Eyleme ihtiyacı var. Bravo. Peki o eyleme ne zaman geçmesi gerekir? Şimdi geçmesi gerekir. Eğer onu istiyorsanız. Peki biz ne zaman geçiyoruz? Biz geçmiyoruz. Sadece bir film gibi seyrediyoruz. İleride nasıl bir hayat istediğimizi. Tamamıyla bir film gibi. Yani burada bir makine var, projeksiyonu çalıştırıyor. İleride zengin olmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum diyorsunuz. Halbuki onu çalıştırdığınız şeyi yaşamanız gerekir. Ne demek esasında o? Deneyimlemeniz gerekir. Yaşamanız gerekir. Yani bir film gibi seyretmemeniz gerekir. Eğer film gibi hayallerinizi seyrediyorsanız o zaman uyuyorsunuz demektir. Ama film gibiden çıkıp içinde oyuncu olmanız gerekir. Yani deneyimlemeniz gerekir. Çünkü o size aittir. Eğer düşündüğünüz, fark ettiğiniz bir şeyi deneyimliyorsanız yaşamın içinde o nedir arkadaşlar? Gerçektir. Peki gerçek doğru mudur? Gerçeklik tamamıyla bir algıdır zihin için. Ama doğru değildir. Doğru olmayan bir şey için günlerce, aylarca sevinmeniz ya da sevinmeyi beklemeniz ya da günlerce, aylarca üzülmeniz son derece saçmadır. Çünkü sadece bu bir filmdir. Birazdan kapanacak ve daha derin uykuya doğru gideceksiniz. Esasında bütün olay bu. O zaman doğru diye bir şey görebilmeniz için duygularınızdan arınmış olmanız gerekir. Ama ne derler size? İnsanoğlu duygusal bir varlıktır. Duygular olmazsa yaşayamayız dersiniz değil mi? Halbuki öyle değildir. İnsanoğlu doğruyu fark etmesi gereken müthiş bir sorumluluğa sahip bir varlıktır. İşte o zaman gerçek anlamda uyanmış oluruz. O zaman gerçek anlamda doğruyu görmüş olursunuz. O zaman gerçek anlamda hayalleriniz oralarda değil, buralarda değil, tam, net yaşıyor olursunuz.